Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz iyi geçiyordur ve iyi geçmeye devam eder. Bugün beraberce yatırımcı tiplerini konuşacağız. Bu önemli bir konu. Nereden başladınız, nereye gitmek istiyorsunuz? Bunu belirlemenizde önemli bir rol oynayacak. 8 yatırımcı tipinden bahsedeceğiz burada. Birincisi acemi yatırımcı. Eğer ilk yatırımınızı yapalı 2-3 yıl olmadıysa, başlangıç bakiyenizden 10 kat daha fazla hacim oluşturamadıysanız, yani 10.000 TL başlangıç sermayeniz var. Al satlarınızla 10 kat hacime 100.000 liraya ulaşamadınız. Yani burada kar etmekten bahsetmiyorum. Yani al sat haciminden bahsediyorum. Acemi yatırımcısınız demektir. İşin başlangıç aşamasındasınız demektir. Ortalama üstü bir performans gösteren yatırımcı, çünkü bu 10 kat hacime ve aynı zamanda bir 3 yıl zaman geçirdikten sonra oluşur. Fakat bu demek sadece bu iki şartı oluşturduğunda para kazanmaya başlayacaksın anlamına gelmez. En nihayetinde bu süreçte de kendini geliştirmeli, sürekli yeni bilgileri kendine eklemelisin. O yüzden bu bilgiyi vermek istiyorum. Çünkü bugün bu işe girip hemen para basmaya, sürekli hızlı bir şekilde para kazanmaya çalışan kişiler genelde hüsrana uğrar. Evet, 1000 kişide bir kişi çıkar da bir tane coin alır 10x yapar. Ama sen bu işi bilmiyorsun daha. Yani sen 1000 doları 10.000 dolar yaparken edinmen gereken bazı beceriler var. Psikoloji yönetimi, risk yönetimi, piyasa takibi vesaire. Tüm bunları kendine barındırdığında tamam, okey. O zaman sen bu işi yapan bir yatırımcısın demektir. Yani bu süreci sen yaşamadan şans eseri işte aldın bir coin, bir tüy aldın, 1000 doları 10.000 dolar yaptın. Para da kazanırsın. Bu zamana denk geldin. Zaten ne atarsan para büyüyor. Okey. Ama bu seni gerçek yatırımcı yapmayacak dostum. Hatta daha büyük bir hatayı da sürükleyebilir. Kabul edilebilir yatırımcı. Hemen başka bir tarafa geçtik. Olayı tam tersi. Daha böyle profesyonel bir yatırımcıdan bahsediyoruz şu an. Hatta profesyonel yatırımcının ötesinde varlıklı bir yatırımcı diyoruz. Yani ülkelerin peşinden koştuğu yatırımcı. Bu bayağı bir ileri seviye. Sırayla gitmedim burada. Gelişi güzel anlatıyorum. Kabul edilebilir yatırımcı. Yani bankalar tarafından bilinen, sermaye sahipleri tarafından bilinen, mal öz sermayeleri 1 milyon doların üzerinde. Yani bizim gibi Türkiye gibi ülkelerin aslında peşinden koştuğu bir yatırımcı grubudur. Yani bu tarz yatırımcılar ülkeler kendine çekmeye çalışır. 3. Ehliyetli yatırımcı. Aslında birçok trader'ın, yatırımcının olmak istediği gruptur bu. Temel verileri, teknik verileri ve piyasa verilerini beraberinde işleyerek yatırım kararları alır. Doğru bir risk analizi eşliğinde hareket eder. Psikoloji yönetimi konusunda çok başarılıdır. Ne zaman, nerede ne yapması gerektiğini ortalamanın üzerinde bilir. Yani bu da zaten kişiye para kazandırır dostlarım. Bu da dediğim gibi birinci maddede olduğu gibi ortalama 3 yıl bir zaman gerektirir. Dolayısıyla ilk 3 yılınızın içerisindeyseniz yapmanız gereken tek şey al sat yaparak hacim oluşturmak, paranızı kaybetmemeye odaklanmak ve bu süreçte sürekli kendinizi geliştirmek. Bir üniversite 4 yıl sürüyor.
Biz bugün başladığımız işe yarın para kazanmaya çalışırsak doğru olmayacaktır. İçeriden yatırımcı. İçeriden yatırımcı deyince insider'la karıştırılıyor. Yani içeriden bilgi toplayan yatırımcı o ayrı. O başka bir şey. Bu Warren Buffett tarzı, yani değer yatırımcılığı, beğendiği şirketlere iştirak oluyor. Yani yüzdelik payını alıyor ve aynı zamanda yönetim kuruluna geçiyor. Belli bir oranda pay oluyor. Hatta bazılarını %7'den daha fazla tamamını neredeyse kendine almış oluyor. Dolayısıyla bu tarz sadece Warren Buffett yok tabii bu şekilde yatırım yapan. Buna benzer birçok hem ülkemizde hem dünyanın birçok yerinde yatırımcılar var. Tek yaptıkları faaliyet raporu ve bilanço okumaktır. Hiç haber akışı temel teknik verilere bakmazlar. Gerçi yani bilanço temel veri oluyor aslında da. Yani bilanço okurlar, nakit akışına bakarlar ve şirketleri gelecek 10, 20 yıl, 30 yıl içerisinde ayrıştıracak bir özellik bulmak isterler mutlaka. Tek odaklandıkları nokta budur aslında. Yani ellerindeki teknolojiye bakarlar. Faaliyet raporundaki amaç budur. Yani kullanım hakkı varlığı ne var? Yani sektördeki diğer oyuncuların elinde olmayan ama bu şirkette olan ne var? Ona göre bir puanlarlar şirketleri ve 10 ila 20 arası mutlaka şirket alırlar ve bu bir döngü halinde devam eder. Daha başarılı bir olabilecek bir şirket bulduklarında hemen portföyü parçalayıp ona geçerler. Bu şekilde bir yönetim tarzları vardır. Bu olması için tabii ki de başlangıçta belirli bir seviyeye ulaşmak gerekir. Hem ehliyetli yatırımcının da bir tık üzerine çıkmamız gerekir bu durumda. Ya zaten her ülkenin de ehliyetli yatırımcı klasmanı vardır dostlarım. Belli bir şartları karşılıyorsan sen, yani belli bir hacime ulaştıysan, belli bir meblağın varsa, eğer şirketsen, belli bir öz kaynağa sahipsen nitelikli yatırımcı konumuna sokar. Hatta bizim ülkemizde de işte 500 bin TL ile 1 milyon TL arası yıllık hacim çevirmen gerekiyor. 200-300 bin dolar civarında belli bir portföyü sürekli taşıman gerekiyor. Bunun belli başlı klasmanları var. Bunları, bu şartları oluşturduğunda halka arz olmamış olan şirketlere teklif bile gönderebiliyorsun. İştirak olmak için teklifte bulunabiliyorsun. Bunu aracı kurumlar bu teklifleri gönderiyor, düzenliyor vesaire. İleri seviye ehliyetli yatırımcının bir tek üzerinde. Yani bizim başlangıç seviyesindeysek eğer ilk olmamız gereken ehliyetli yatırımcı konumunda olmak. En üst düzey yatırımcı. En üst düzey yatırımcı nedir? Bu adamlar hiç yatırımla falanla filanla uğraştırmaz. Kar peşine bile koşmaz. Çünkü 100 milyon dolar üzerinde bakiyeleri vardır. Yatırım için ayırdıkları sadece mal varlıkları portföyünün en az belki 50-100 katıdır. Dolayısıyla bu tarz insanlara bankalar, para sahipleri satmak istedikleri ama uygun fiyatta olan ürünleri yönlendirir. Bir aracı kurumunun elinde bir sürü kelepir hisse vardır ama alıcısı yoktur. Bu tarz insanlara yönlendirilir. İşte kupon bir arazi vardır, kupon bir iş fırsatı vardır. Ama o piyasada o parayı karşılayacak adam yoktur yeterince. Dolayısıyla bu tarz insanlara teklif gönderilir.
Örneğin bir arazi var, 2 milyar dolar alınması gerekiyor. 2 milyar dolar ödenmesi gerekiyor. İşte ne olacak? AVM olacak vesaire. Yani bu tarz dalanı budaklandırmayalım ama bu şekilde yani bu artık nirvanası yani. Bu işin artık pek de heyecanı yok aslında. Çünkü heyecanın olması için yani traderlık biraz heyecanlıdır. Gün içi al sat muhabbeti. Ama bu böyle bir şey değil. Bu bambaşka bir şey. Bunu hani bilin diye söylerim. Haber akışı yatırımcısı. Bazı insanlar vardır. Sadece haber akışı üzerine takip eder. Bu şekilde yatırımlarını şekillendirir. Yani bunların sayısı az da değil gerçekten ve çok ciddi bakiyeye sahip olan kişiler sadece haber akışı üzerinden takip eder. Örneğin hatta şöyle söyleyeyim, sadece belli başlı haberleri takip ederler. Örneğin faiz kararlarını takip ediyor. Sadece tarım dışı istihdamın açığını kolluyor. Mesela beklenenin çok altındaysa pozisyonunu ona göre alıyor. Beklenenin çok üstündeyse ona göre pozisyon alıyor. Ortalamadayken bekliyor. Sadece bu yönde işlemler açıyor. Yatırımlarını bu şekilde yönlendiren insanlar var. Yani sadece bu şekilde değil tabii. Genel konjektürel haber akışları da mesela bir deprem oldu, biliyor ki paranın nereye gideceğini, tak oraya gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani temel teknik verileri hiç önemsemeden sadece haber akışı üzerinde paranın gideceği yönde parayı bekletmek. Amaç burada bu. Ehliyetli yatırımcı aslında hepsini bir arada işleten kişidir. Hem haber akışlarını takip eder hem temel teknik verileri inceler. Bunların ışığında yatırımlarını yönlendirir. Aslında en karlı olan yatırımcı da budur yani. Daha doğrusu en karlı demekten ziyade anlatmak istediğim, küçük bakiyelerle başlıyorsanız olmanız gereken nokta mutlak suretle ehliyetli yatırımdır. Çünkü 10 bin lira bakiyeyle haber akışı takip ederseniz bir noktada tıkanırsınız. Insider. Insider'ları biliyoruz zaten. Bunlar hani bu zaten yasal bir şey değil. İçeridenki bilgi ile haber akışı takibi üzerinden yatırımlara yönlendirmek. Bu zaten biliyoruz ki bu yasal değil. Zaten piyasadaki haberler şu şekilde çalışır arkadaşlar. Bize ulaşınca bu haber zaten piyasaya etkisi en az %50, %60 olmuştur. Örneğin şu an Bitcoin yükseliyor. Son bir ayda 28'den 44'e kadar çıktı. Şimdi bu iki sebebi var. Bir, Fed gelecekte faiz indirimine başlayacak. İki, BlackRock'un ETF başvurusu. Şimdi bu haberler aslında fiyatlandı. Belki içeriden bazı kişiler alımlarını yapmaya başladı önden. Ama şimdi şöyle de bir daha az bilinçli yatırımcıda şöyle bir algı var. Tamam işte 10 Ocak'ta ETF çıkıyor. Büyük ihtimalle bu onun habercisi, 10 Ocak'ta biz patlamaya geçeceğiz. Bu ön patlama gibi düşünebilirsiniz ama bu işler böyle yürümez dostlarım. Haberi al, gerçeği sat. Yani söylentiyi al, gerçeği sat. Şu an bir söylenti var ki Bitcoin ETF'si onaylanacak ama tamam da şimdi 10 Ocak'ta onaylandı diyelim. Bu Bitcoin ETF'si hemen insanlar harıl harıl Bitcoin almaya geçse bile BlackRock dur bakalım hemen 10 trilyonun parasını 1 trilyonunu oraya aktarmayacak.
Dip seviyelerden almak isteyecek. Sonuçta bu kişi yani yatırımcısını alıyor bunu, yani onun kendi bir başarı, performans bekleyen milyonlarca insan var ondan. Dolayısıyla gidip de 40 bin dolarlardan, 50 bin dolarlardan Bitcoin falan alacağını ben düşünmüyorum. Dolayısıyla mutlaka bir düzeltme gelecek dostlarım. Hayır, hatta onaylanır onaylanmaz. Belli bir pump oluştuktan sonra %50 bir çöküş bekliyorum. Ben o zaman içinde bakayım, bekletiyorum. O çöküş geldiğinde 40 bin dolardan 20-25'lere tekrar gelirse eğer ben bir alım yaparım Bitcoin ve beğendiğim altcoin'ler için. Fakat gelmezse de zaten içeride belli bir bakiyem var. Onunla devam ederiz. Yani risk analizi zaten özeti budur. Day trader, scalper ve day trader, gün içi alsat yapanlar. Okey, bu da yine aynı şekilde ehliyetli yatırımcı bu konuya da hakimdir ve belirli fırsatları mutlak suretle takip eder ama sabah güne trade ile başlayıp akşam trade ile bitirmezler. Belli başlı ürünleri takip eder ve o ürünler istediği seviyeye geldiklerinde stopunu koyar, alımını yapar. Bu da klasik bir ehliyetli yatırımcı hareketidir. Ama buradaki day traderler daha çok kumarvari bir hareket eşliğinde hareket eder. Dakikalık, saniyelik mumbarlarda işlem yaparlar. Dolayısıyla bu risk oranı yüksektir. Bu insanı çabuk yorar dostlarım. Dopamin salgısının gün içinde salgılanması iyi bir şey değil. Ben de gün içi trade yaptığım dönemlerim oluyor. Daha çok bir ürünlerim var. Ürünleri takip ederim. Belirli seviyeye geldiklerinde stopumu koyar, alırım. Artık gün içinde en fazla bir kere kontrol ederim ne oldu olmadı. Çünkü siz onları kontrol etme ihtiyacı duydukça psikolojinizi de yoruyorsunuz, kendinizi de yoruyorsunuz. Hani sürdürülebilirliğini yitirmiş oluyor aslında. Yani ben 10 yıldır day trader diyen biri ben bilmiyorum. Yok yani. Mutlak suretle belirli aralar verilmesi gerekiyor. İlla ben day trader'ım diyorsanız bile yani bunu aylık en az 10-15 gün bir ara verin, 10-15 gün devam edin. En azından daha böyle sürdürülebilir olur. Analiz ve takip araçlarını mutlaka kullanın. Zaten olması gereken o alarmlarınızı, indikatör alarmlarınızı kurarak, işte osilatör alarmlarını, fiyat alarmlarınızı kurarak doğru noktalardan işleme girmeyi hedefleyen bir gruptur. Siz hangi yatırımcı tipisiniz ve hangisi olmak istiyorsunuz? Yorumlarda bildirin. Kendinize iyi bakın.